Atarım seni.
Doğru mu söylüyorsun o?
Vay, benim çocuk babasız mı doğacak?
Onu söyleme lo.
La sus kız, seni vurmadım ha dur kardeşim ha.
Lo biz işi kaç aydan beri böyle.
Anne, ben onu severim.
O sevgi diye bir şey yoktur.
Oğlum yavaş yavaş.
Ben sana yıllardır sevgi ediyorum, anlamıyorsun beni ha.
Çok bağırıyorsun.
Anne, sen üçüncü kocayı
Pardon lo.
Manyak mısın?
eskitmişsin.
Lan sus sus.
Beni kocaya vermiyor.
O kimdir lo?
Oğlum manyak mısınız siz?
Ya sen ne bir çukursun ya.
Acayip gidiyor dışarıya.
Türk filmlerindeki kötü karılar gibisin ha.
Ya bir sus diyor manyak.
Hey, bu nereden çıktı lo?
O sen sus oğlum, benim fıstık saçını.
Ya bir konuşsun.
Ben sana paranı
Ya yavaş
Daha ne kadar.
verdim mi o?
yavaş.
Bak anne. Ben sana para...
Ya bana anne deme, vallahi fırırım ha. Allah'ıma fırırım.
Lo biz karıyla tamamdır o. Para verdik, her şey budur.
Tamam tamam. Kızım şey 20 kayma verirsin, anlaşırız ha.
Lo kaymanın sorunu yoktur lo. Vereyim sana kaç istiyorsun?
La gel ver o zaman. Kalk.
Valla <laughs> koktu
Hey.
Aha.
lo.
Kalk, telefon cüzdan ne var?
Zaten 400 milyon açıktayım ya bazı.
Ver.
Ya ver, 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 kart ver.
Volkan bu sadece paylaşır mı?
Kredi kartı geçer mi dedi.
Allah seni kahretme. Kimliğimi bıraksam oluyor mu?
Bugün kilo hesabı abi.
Oğlum la burası ne? Allah'ın terekesi mi?
Vey para yoktur yanımda.
Ula vermişsen beni almışsan ne parası verirsin?
Ha.
La sen ne aldın karı yüzünden?
İyi
Kocayı buldun unuttun bizi değil. Aha tuttum sana haram ola.
Gel lo gel. Yanıma otur o.
Allah
Oy anam, aha ben gidiyorum.
Fenerbahçe'ye bakıyor.
<laughs>
Her şey para değildir o ne?
Anne sen de Anne sen de üçüncü babayı bulduktan sonra evde yemek yapmıyor yapmıyor.
Ya sus.
Sergilde.
Allah sizi ıslah eyleye.
Hey.
Ben başka bir şey demiyorum.
Vallahi çok ben gerçekten
Anaya bak, kıza bak, daha
Ya.
Benim gerçekten olmayan şekilde
birinci koca ne?
Yodu vardır o.
Ne demişti? Anasına bak, kızını al, kenarına bak, beynini al ha.
sen en azından insanın ilgilenmiyorsan bu daha kötü.
Doğru söylüyorsun ha.
Anne sana baksa beni almazdı.
Gerek yok yani ilgilenmeden. Diyeceğim yani. Umurumda bile değil yani. Zaten öyle umurumda.
Vey neler diyor.
Al, al hayrını koy, tepe tepe kullan.
Gördüm gördüm, rahat olsun ha. Gördüm. <laughs> Ayrının mı?
Ben bir şekilde izleyip
Hayır.
yok.
Evet, burada keselim.
Ne söyleyeceğim ya ben çıkarım.
Hayrını.